Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Warhammer üç Büyü Rehberi serimizin üçüncü ve son videosundayız. Kalan son on e, büyü ilmini, ilim okullarını ve büyü kitaplarını anlatacağız. Tek tek bütün büyüleri açıklayacağız. Eğer Warhammer üç oyunu ve Warhammer evrenindeki büyü ilimlerini, e, büyü lore'larını ve tek tek büyüleri detaylıca görmek, büyü mekanizmasının nasıl olduğunu, büyü gücü ve e, büyü e, dolum mekanizmasını, yani büyü e, rezervlerini, büyü recharge'ının nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorsanız lütfen ilk iki videomuza bakın Büyü Rehberi serimizin. Şimdi kalan on, son on büyü ilmine bakacağız. Yaban ilmi, evet, en son videoda canavar ilmini görmüştük. Bir de yaban ilmi var. Bu Beastmen'lerin iki tane e, büyü okuludur. Uzmanları, uzmanı oldukları, e, yani canavar adamlarla ilgili bir e, büyü okulu ve lore'u. Tersine evrim diyor. E, debuff yani kara büyü, karşı tarafa ceza veren, cezalandıran bir büyü okulu. Hız, hücum hızı, liderlik ve yakın dövüş saldırısını düşürüyor yirmi saniye boyunca. Hırpalayıcı çığlık, ikinci büyü, kısa geniş çaplı, genişleyen damla biçimli saldırı. Nefes, breath tarzı. Ee, kısa ama geniş çaplı, genişleyen damla biçimli bir saldırı vuruyor. Çoklu birimlere karşı güçlü ve zırha karşı güçlü çünkü yüzde yüz zırh delici. Tek bir savaşçıya karşı zayıf, tek savaşçıya karşı zaten kullanılmamalı. Medcezir, geniş patlama alanı olan patlama tipinde, türünde bir e, büyü. Bir birime karşı çok güçlü diyor. Geniş patlama alanı. Bir birimi dediği tek bir karaktere değil. Bir atıyorum e, bir ünite kartı oluşturan bu piyade birimine karşı çok e, güçlü. E, yani iki birimin ortasına atarsanız e, istediğiniz verimi elde edemeyebilirsiniz. Ama bu birimin ortasına, tek bir birimin ortasına attığınızda geniş bir patlama alanı ve bir birime karşı iyi hasar veriyor. Zırh delici değil, yirmi üç hasar veriyor. Ve yer birimlerine karşı, hava birimlerine karşı kullanmayın. Hain soy büyüsü doğrudan hasar vuran alan bazlı bir büyü. Saniye başına on yedi otuz üç arası bir hasar verecek ve hızı yüzde yirmi beş düşürecek. Birden fazla savaşçıya karşı zayıf, tek bir savaşçıya karşı güçlü ve karaktere karşı güçlü savaşçılara hasar verir. Yani, e, şurada bir birime karşı güçlü olan ve çoklu birime karşı güçlü olan hırpalayıcı çığlık ve medcezir yerine hain soy tek bir, e, rakibe karşı, tek bir karakter, lord veyahut da, e, hero'ya karşı etkili olan bir büyü. Gorok'un pelerini, e, güçlendirici, Temel silah hasarı, zırh delici hasarı ve yakın dövüş saldırısını arttırıyor ancak zırhınızı düşürüyor. Zaten çok aslında zırhla da işi yok Beastmen'lerin. Yani Berserker savaşçıları gibi hasarlarını arttırıyor, saldırı gücünü arttırıyor ve zırhlarını düşürüyor. Yabani hakimiyeti, yabani hakimiyeti birim çağırıyor, bir Cygor çağırır. Cygor birimleri, tabii çağrılan birimler zamanla güç kaybeder ama Cygor'lar e, güçlü bir summon edilebilen e, gördüğünüz gibi <clears throat> tek göz, yani e, tepe göz veyahut da tek göz diyebiliriz. Tepe göz diye biliniyor. on sekiz e, mana harcayarak bunu yapabiliyoruz. Peki diğer ilim gölgeler ilmi arkadaşlar. Gölgeler ilmi gördüğümüz gibi e, büyücüler tarafından kullanılıyor. E, İnsan ırkının büyücüleri tarafından kullanılıyor gibi geldi bana ama karşı taraf undead'lere de benziyor. Ee, bundan tam emin olamadım. Sanki e, insanlar veyahut da e, vampirler tarafından kullanılıyor gibi ama bu da bir insana benziyor. Melkot'un gizemli miyazması büyüsü. Saniye başına hasar otuz bir altmış iki. Hasar vuruyor, on dört saniye sürüyor ve düşmanın hızını azaltıyor. Tek bir savaşçıya değil, yirmi beş ve insan, e, üstü sayıda insan bulunan bir birime karşı oldukça güçlü, e, hasar veriyor. Zayıf düşüren düşman kara büyü yakın dövüş sal-, savunma ve saldırısını düşürüyor rakibin. Soldurmada da yine bir kara büyü liderlik ve zırh azaltıyor. Gölgesel sarkaç rüzgar tipi bir büyü, yüzde ellisi zırh delici, yetmiş iki hasar vuruyor. iki saniye süren bir, e, büyü atıyor. kırk saniye sonra kullanılabiliyor ve yer birimlerine karşı kullanılıyor. Küçük çaplı ileri yayılan etki alanı. Rüzgar tipinin etkisi bu ileri yayılan etki alan, etki alanında çoklu birimlere karşı güçlü bir büyü. Occam'ın keskin aklındaysa, e, aşılama büyülü saldırılar, yani, e, bu birimi bufflıyorsunuz, güçlendiriyorsunuz ve temel silah hasarı ve zırh delici silah hasarını arttırıyor. Ve bu silahlarıyla düşmanlara vurdukları zaman ne oluyor? Silah hasarı, hem normal silah hasarı hem de zırh delici hasarı artıyor. Gölge çukuruna geldiğimiz zamansa, e, yüzde yüz zırh delici, saniye başına beş hasar veriyor. on üç saniye boyunca süren zırh delici özelliği olan bir girdap yaratıyor.
Devasa bir alanda ancak durağan etkili, etrafa yayılmıyor böyle hortumlar, girdaplar gibi. Çoklu birimlere karşı güçlü ve yüzde yüz zırh delici. Bunu da unutmayalım. Pekala, maden ilmi deyince akla kim gelir? Baltazar Gelt gelir. İmparatorluğun, insan ırkının bir e, büyü ilmidir bu. Pas vebası, kara büyü, karşısındakinin zırhını otuz düşürüyor. Güzel, debufflama. Yakıcı kıyamet bir bombardıman e, tarzı bir büyü. Kafalarına böyle meteor indiriyor. Meteor yağmuru orta çaplı, orta seviyede. Yalnız dikkat edelim. Menzilli hasar otuz altı, zırh delicisi otuz ve son patlama tamamen zırh delici özellikte otuz hasar veriyor. Burada bir birime karşı güçlü olduğunu ancak tek bir savaşçıya karşı zayıf olduğunu, yani lordlara ve hero'lara karşı kullanma, tek bir üniteye karşı kullan, yani tek bir atıyorum mızraklı birime karşı kullan diyor. Parıldayan cübbe bufflamaya yarıyor. Ee, simyacı dedi işte Baltazar gel çünkü maden ilmi uzmanı. Zırha artı altmış altı diyor. Bakın bu rakibin otuz düşürebilirsiniz. Pas vebasıyla parıldayan cübbeyle zırhı artı altmış arttırabilirsiniz. Gehenna'nın altın tazıları girdap şeklinde böyle altın e, tazılar, av köpekleri düşmanın üzerine saldırıyor. E, yüzde otuz üç zırh delicisi var. Saniye başına on beş hasar veriyor. on üç saniye sürüyor. Yer birimlerine yönelik çoklu birimlere karşı etkili, orta çaplı tek savaşçıya karşı kullanma. Kurşunun dönüşümü yine bir debuff, alan bazlı bir debuff. Temel silah hasarı ve yakın dövüşü düşürüyor. Etki menzili otuz beş metre, güzel. Son dönüşüm dediğimiz şey ise büyücü saldığı efsunlu enerjiyle düşmanlarını yaşamsız altın heykellere dönüştürür. Evet, Baltazar Gelt'in lore'unda da var. Altına dönüştürüyor rakibini. Saniye başına hasar otuz üç altmış altı vuruyor. Ee, süresi sekiz saniye sürüyor. Savaşçılara hasar verir. Karaktere karşı güçlü. Tek bir savaşçıya karşı güçlü. Tek bir birime karşı zayıf. Yani rakibin lordlarını ve hero'larını, yani tek bir birimlerini e, veyahut da mesela tek bir e, az önce Beastman'lerde gösterdiğimiz tepe göz birimi veyahut da e, büyük yaratıklar, tek büyük yaratıklara karşı kullanılırsa onları altına çeviren güçlü bir büyü olduğunu hatırlayalım. on sekiz güç maliyeti var. on sekiz mana harcayacak. Peki geldik vampir ilmi. Ee, Vlad von Karstein ve Manfred von Carstein'da olan e, özellikler. Bu sanırım e, Manfred'e benziyor bu. Manfred von Carstein'ın e, büyüleri. Yani Undead'lerin, e, vampir kontlarının büyü okulu. Vampir ilmi, Van Hel'in ölümcül dansı. Güçlendirici bir büyü, hız ve yakın dövüş saldırısı verir. Nehek'in yakarışı, saniye başı iyileştirme, tazeleme dediği healing büyüleridir. Etkilenen birimler, hortlaklar, sağlık puanı maksimuma çıkmamış olacak. Kullanım koşulu liderlik çökmüşten daha yüksek. Yani dağılan giden birimlere değil de birazcık böyle çökmüş seviyesinin biraz üstü, bir tık üstünde liderliği olan hortlaklara karşı kullanılabilir. Sağlık puanlarını tazeler, ölü savaşçıları diriltir, diriltmeden önce de yaraları iyileştirir. Böyle de güzel bir şey var. Yani yere düşenleri de e, şey yapabiliyor, resurrect edebiliyor, yeniden hayata döndürüyor, yeniden summonluyor. Böyle bir e, necromancy ilminin bir özelliği. Ölü çağırma. Burada da birim çağırıyoruz. Summoning yedi kullanım hakkı var. Zombi birimi çağırıyor ve büyü kullanıcıyı savunmak da iyi. Zamanla güç kaybediyorlar. Büyücü çok önemli ve e, vampir kontlarında liderlik çok önemli. Bu adam necromancer, ölü diriltici olduğu için e, lordunuz savaşta hayatını kaybettiğinde veyahut da kaçtığında diğer birimler e, tekrar ölüler alemine dönüyorlar. İşleri bitiyor. O nedenle e, hero'nuzu korumak, lordunuzu korumak anlamında çok e, önemli bir özellik. Nagash'ın nazarı. Nagash ilk vampirdir Warhammer evreninin lore'unda. Zırha karşı güçlü. Vurduktan sonra da bir de patlayıcı etkisi var. Tek bir savaşçıya karşı güçlü ve büyük savaşçılara karşı güçlü. Bu önemli bir şey. Büyük savaşçı dediği big üniteler. Ee, yani e, mesela giantlar, devler, mesela troller gibi. Ee, yani e, üst düzey, upper tier dediğimiz birimlere karşı, büyük ünitelere ve tek bir savaşçıya karşı güçlü büyü misili atıyorsunuz. Yılların lanetinde ise yakın dövüş saldırı ve hızını düşmanın azaltıyorsunuz. Debuff, rüzgar tipinde ölüm rüzgarı, zırh delici, saniye başı on altı hasar veren, beş saniye boyunca süren şöyle e, orta çaplı ileri yayılan etki alanı olan. Yani girdap ve rüzgarın ikisinin tipi farklıdır. İki, iki farklı tip büyü tarzıdır. Bunu zırh delici olarak kullanacağız ve çoklu birimler, tekli birimlere bunu atmayacağız. Tekli birimler için Nagash'ın nazarını kullanacağız. Her zaman söylüyorum, hangi faction'la oynayacaksanız e, bu birim ve büyü, büyü tarayıcısı ekranından o faction'ın büyülerine bir bakın.
E, aklınızda bulunsun. Tekli birimler hangisi, çoklu birimlere hangisi, yapılan büyü bir birime karşı mı güçlü, birden çok birime karşı mı güçlü, bir birim yer üniteleri için mi sadece, uçan üniteler mi? Bunların hepsini öğrenin. Zaten topu topu e, altı tane e, özellik olur. Bir kısmında daha bile e, daha az bile olabiliyor. Pekala, ölüm ilmi yine e, vampirlere özgü bir e, büyü loru. Dehşet Şövalyesi'nin çevresinde e, liderlik veriyor biriminize ve dehşet saçma özelliği veriyor. E, hem düşmana, e, düşmanınızı korkutuyor ve liderliğini düşürüyor ve kaçmalarına neden oluyor. on altı saniyelik bir liderlik ve dehşet salma özelliği alıyor. Ruh paraziti doğrudan hasar veren, saniye başına on yedi otuz üç hasar veriyor. on üç saniye süren bir böyle bir e, ölüm yağmuru, ruh paraziti. Tek bir savaşçıya karşı güçlü, birden fazla savaşçıya karşı zayıf, karaktere karşı güçlü diyor. Dolayısıyla bunu tek ünitelere karşı kullanmak, daha doğrusu tek karaktere karşı kullanmak, lordlara ve hero'lara karşı kullanmak daha mantıklı. Kıyamet ve karanlıkta liderliği düşürüyor. Özellikle savaşta kalmaya, e, savaş alanında kalmaya meyilli birimlerin liderliğini düşürmek için etkili. Ruh solumundaysa alan bazlı kara büyü, zırh, silah hasarı, temel ve zırh derecesi silah hasarını düşürüyor, debufflıyor. Zereus'un mor güneşi girdap tarzında bir büyü. Devasa rastgele yayılan etki alanı, yani tek bir yerde durağan değil, etrafa böyle bir hortum gibi yayılıyor ve zırh deliyor. Çoklu birimlere karşı da güçlü. Çünkü durağan değil, etrafa rastgele yayılan etki alanı olduğu için. Yunan'ın kaderi ise doğrudan hasar veriyor. Savaşçılara yirmi beş ve üstü insan birimlerine karşı güçlü ve birden fazla savaşçıya karşı güçlü. Tek bir savaşçıya değil, yine çoklu hedeflere karşı atılması gerekiyor ve dikkatli kullanması gerekiyor. Çünkü yirmi iki maliyet götürüyor. Evet, ateş ilmi Pyromancer'ları vardır imparatorluğun, onlara benziyor. Warhammer e, Vermintide oynadıysanız bu büyücü karakteri de görmüşsünüzdür. Oradaki büyücü bu ateş ilmi ustalarından biridir. Adı üstünde ateş elementiyle ilgili büyüleri yapıyor. Alev şelale siperlerini <clears throat> güçlendirici, zırh delici silah hasarı ve yakın dövüş savunması veriyor. Ateş topu bir büyü misilidir. Bakın e, zırh delici özelliği çok az. Menzilli hasarı sağlam, patlayıcı hasarı da var. Yani normal temel saldırı hasarı veriyor ama zırh delici değil. Orta seviyede güçlü patlamalı, birden fazla savaşçıya karşı ve uzun menzilde etkili çünkü üç yüz metreye kadar gidebiliyor. Hedef görüş açısında olmalı. Zırhlı birimlere atmayın. Zırhsız, savunması düşük birimlere e, fırlatılabilir.
Ruin'in alevi kılıcı, alan güçlendirme büyüsü, kılıçlarınızı alevlendiriyor, ateşli kılıç yapıyor ve büyülü saldırılar yapabiliyorlar. Temel silah hasarını ve temel menzilli hasarını arttırıyor. Büyücü müttefik silahları büyüleyerek yabani bir alev yan, alevle yanmalarını sağlar. Büyünün hedefleri üstün alevli kılıçlarla donanır. O oyunda da bu kılıcı şey yapabiliyordunuz mesela Warhammer Vermintide'da. Ateşe verilen kafa. Ateş ilminde rüzgar tarzında şöyle yakıyor. Oo, kuru kafa gidiyor. Yanan bir kuru kafa. Yanık etkisi liderliğini düşürüyor. Yandıktan sonra tabii kaçar gidersin. Küçük çaplı ve orta çaplı ileri yayılan etki alanı var. Çoklu birimlere karşı güçlü. yirmi saniye sürüyor. Zırh delici değil ama saniye başına hasar var. Evet. Zırh delici e, büyüsü delici alev okları adı üstünde delici zırh deliyor. Hem yukarıdan indirdiği hem de çarptıktan sonra şu patlamalar yüzde yüz zırh deliyor ve ilk vurduğu kırk sekiz hasar verirken patlattığı yerdeki etki alanı, etki alanı içerisindekilerde e, doksan hasar alıyor. Yüksek seviyede büyü ve ateş hasarı veriyor. Orta çaplı bir saldırı alanda kullanılıyor. Zırha karşı güçlü yüzde yüz. Bir birime karşı güçlü, yani tek bir ünite kartına karşı kullanın. Alev fırtınası girdap şeklinde. yüzde otuz beş zırh delicisi var. Yüksek seviyede büyü ve ateş hasarı, orta çaplı rastgele yayılan, etrafa yayılan bir etki alanı var. Tek bir savaşçı değil, çoklu savaşçılara karşı kullanılır zaten. Girdap'ın temeli böyledir. Tek bir savaşçıya karşı durağan büyüler genellikle kullanılır. Böyle etrafa yayılıyorsa atıyorum üç tane ayrı mızraklı birimin yan yana gittiği bir yerde ortaya bunu bırakın, etrafa yayılıp hepsini yaksın. Yani büyülerin tipleri vardır ve bunları doğru e, şekilde kullanabilmek için temel mantığını iyi anlamak lazım. Gökyüzü ilmine geçiyoruz. Gökyüzü ilmi de <clears throat> e, bu da yine e, Baltazar Gelt'e benziyor bu. Evet, Baltazar Gelt e, yani imparatorluğun büyülerinden birisi de bu. Gökyüzü ilmi. Yüce elflerde de e, olabilir diye biliyorum. Onlarda da yüksek büyü ilmi var. Pekala, e, ikisinden birisinde var. Güçlendirici özelliği yakın dövüş, sal-, savunma ve saldırıyı arttırıyor. Nefes tipinde rüzgar patlaması çoklu birimlere karşı güçlü ama zırh delici değil. Urano'nun yıldırımı gökyüzünden bir bombardıman şeklinde kafalarına bir yıldırım Lightning atıyor. Ağır silahlara karşı güçlü. Birden fazla savaşçıya karşı güçlü. Zırh delici ilk vuruşu altı yüz yetmiş iki, patlayıcısı doksan altı. Küçük saldırı alanı olduğu için ve ağır silahlara karşı güçlü olduğu için düşmanı katapult, e, kanon, e, e, gibi, yani, e, mancınık ve topları gibi, topçu birimleri gibi kuşatma silahlarına karşı kullanılması tavsiye ediliyor. Gece yarısı yeli laneti debufflıyor. Yakın dövüş saldırı ve zırhını düşüyor. Cassandora'nın kuyruklu yıldızındaysa bu da bir bombardıman. Zırh delici özelliği de var. Asıl patlayıcısı, e, zırh delici özelliği var. Devasa patlama alanı, işte şu patlama alanı içerisindeki çok, e, büyük zırh deliyor. Ama ilk çarptığı yerdeki birim bin yedi yüz yirmi sekiz hasar alıyor. Çok büyük bir, e, hasar bu arada. Devasa patlama alanı olduğu için geniş bir saldırı alanında çoklu birime karşı güçlü. Zırha karşı da güçlü, gayet güzel bir, e, büyü. Yıldırım zinciri girdap tipi bir büyü. yüzde yüz zırh delici özelliği var. yirmi bir saniye boyunca o bölgedeki, e, ünitelere on bir hasar veriyor. Büyülü saldırı hasarı veriyor. Geniş rastgele yayılan etki tabi sabit değil, durağan değil. Etrafta bu geziyor ve, e, elektrik çarpmaya devam ediyor. Zırha karşı güçlü, tek birime karşı zaten girdap tarzı büyüler kullanılmaz dedik. Işık ilmi, bu da, e, insanlar tarafından kullanılıyor. E, Yüce elflerin de kullandığını düşünüyorum ben bunu. E, zırh ve yakın dövüş savunması, Fa'nın himayesi, Şem'in yakacı nazarında büyü misilleri atıyor. E, tek bir savaşçıya karşı ve büyük savaşçılara karşı güçlü, zırha karşı güçlü, yani düşmanın big ünitesi, tekli birim olan big ünitelere karşı, e, zırhı da varsa özellikle bunu kullanmak lazım. iki yüz elli metrede menzili var. Birona'nın zaman sıçraması, hız ve yakın dövüş saldırılarını artıran buff büyüsü. Işık ilmi ise bir girdap tarzı, devasa rastgele yayılan etki alanında çoklu birimlere karşı güçlü, zırha karşı güçlü. Zaten gördüğünüz gibi genelde bir buff, bir debuff, bir, e, rüzgar tipi, e, veyahut da nefes tipi, e, koni şeklinde saldıran, bir de girdap şeklinde, e, saldıran veyahut da doğrudan tepeye indiren, durağan alan, e, bazlı vuran büyü oluyor. Yani birkaç tane büyü tipi var. Birbirini tekrarlıyor. Ha, iyileştirme var. Düşmanları saklama olanlar var. Genellikle aynı şeyler. Özellikle farklı tipte olanları anlatıyoruz. Ve son iki büyü ilmi, e, orklar, yani greenskinler, orklar ve goblinlere ait. Büyük harp, harp ve küçük harp. Büyük harp orkların, e, ork, e, şamanlarının kullandığı, e, şeylerdir. Gork ve Mork bunların tanrılarıdır. Lore'unu öğrenmek istiyorsanız orklarla ilgili Warhammer evreni serisi, serimizdeki Orklar ve Goblinler videomuza da bakabilirsiniz.
Şimdi ilk büyü Mork'un Nazarı. Zırh delicileri hafif ama normal hasarları güçlü. Orta seviyede büyük savaşçıya karşı ve tek bir savaşçıya kadar karşı güçlü. Evet, karşınızda tek ünitelere karşı kullanacağınız ve big unitlere karşı kullanacağınız saldırı bu. Beyin patlatıcı. E, patlama etkisi yapıyor. Geniş patlama alanı bir birime karşı, tek bir ünite karta karşı güçlü. Zırh delici değil. Gork'un yumrukları e, bufflıyor. Yakın dövüş, savunma ve saldırı olarak e, birimin, birimlerinizi, sizin ordudaki birimleri gafa atma. Bunlar hep böyle biraz köylü gibi, hödük gibi konuştukları için gafa atma, hadi bakalım falan diye konuşurlar. Ee, yani yanlış yazma değil bu. Bu oyunun lore'undan gelen bir şey. Nefes, breath tarzı, böyle bir nefes üflüyor gibi tarzda bir büyü yapıyor. Kısa, geniş çaplı, genişleyen damla biçimli, yani koni biçimli saldırı. Tek bir birime karşı, tek bir ünite kartına karşı güçlü, zırh delici değil. Hadi bakalıma gelirsek yakın dövüş saldırısını artırıyor yüzde kırk. Gork'un ayağındaysa yüzde otuz üç. Bakın büyük harp ilimlerinde zırh delici, büyü fazla yok. Of! Gork geldi, bastı. Şaman gökyüzüne yabani hareketlerle yalvarır. Ork tanrısının ulu yeşil ayağı düşmana ezmek için iner. Devasa bir patlama alanı yaratıyor. Çoklu birimlere karşı güçlü, tekli birimlere karşı güçlü değil. Çoklu birimin ortasına bas. Yani iki tane birim yan yana duruyorsa ortasına gönder. Zaten e, etki alanı yirmi metre, muhtemelen ikisinin kesişim alanına vurduğunda ikisine de büyük hasar verir. Ve son büyü ilmi arkadaşlar Küçük Harp. Bunu da e, Night Goblin denilen gece goblinlerinin büyücüsü kullanıyor. Sinsi bıçak, bıçaklamada güçlendirici, zırh delici, silah hasarı ve yakın dövüş saldırısı hasarı veriyor. Takım arkadaşlarına, daha doğrusu ordu birimlerine. Kindar ışıltı büyü misilleri atıyor. Zırh delici özelliği zayıf. Tek bir savaşçıya ve büyük savaşçılara karşı güçlü. Gork halledecek. <clears throat> Kara büyüdür. Düşmanın hızını, hücum hızı ve hücum bonusunu düşürüyor. Özellikle süvarilere karşı kullanmasında fayda var. Kaşıntılı dert yine bir kara büyü, temel silah hasarı ve yakın dövüş saldırılarını azaltıyor. Gece örtüsü saklanma büyüsü. Skaven'larda da mesela onların oyun tarzına uygun böyle bir şey var. E, Goblinler de öyle. E, onları böyle bir yeşil duman içerisine alıyor ve onlar düşman tarafından fark edilmez, görülmez oluyorlar. Ve son büyü kötü ayın laneti girdap şeklinde temas ettiği yere fena lanet özelliği veriyor. Şu. Ve de bu fena lanet hızı, yakın dövüş savunmasını ve zırhı eksi otuz düşürüyor.
Dondurucu bir ulumayla şaman dik bakan goblin suratı ve yaban domuzununkilerine benzer sivri dişleriyle büyük bir soluk ay çağırır. Evet, bu bir soluk aymış. Tipi de şöyle. Orta çaplı, rastgele yayılan, girdap şeklinde, hortum şeklinde giden bir e, büyü ve çoklu birimlere karşı güçlü arkadaşlar. Evet. Burada büyü rehberimizi bitiriyoruz arkadaşlar. İlk rehberde ilk on, ikinci rehberde e, on bir, e, yirmi ve üçüncü rehberde yirmi bir ve e, otuzuncu büyüleri inceledik. Her bir e, büyü videosunda, büyü rehberi videosunda on tane e, büyü okulu ve içerisindeki bütün büyüleri anlattık. Genel olarak büyü mantığını ve mekanizmasını anlamış oldunuz. Umarım faydalı olmuştur. Soracağınız sorular varsa hem Warhammer oyunu ile ilgili hem de Warhammer'ın evreni, masaüstü savaş oyunu e, ve masaüstü rol yapma oyunu ile ilgili sorularınız varsa lütfen çekinmeden sorun. Kanala abone olmadıysanız alırım aboneliklerinizi. Beğeni ve yorumlarınız da iyi olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Yakında bu arada e, büyük seriye devam ediyoruz. Bütün ırkların ilk on faction'ını, ilk on turunu, turn'ünü oynadık. E, hangi faction'a başlamamı istiyorsanız e, ankete katılabilirsiniz. Oylama yapıyoruz. Şu anda Kislev önde gidiyor. E, bu şekilde devam ederse e, Kislev ilk başlayacağım uzun seri olacak arkadaşlar. Oylamayla siz belirleyeceksiniz bunu da. Ankete de katılırsanız güzel olur. Pekala, sonraki videolarda görüşürüz. O vakte kadar kendinize iyi bakın.